Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gratis'ten almış olduğum makyaj malzemelerinden ve de bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Ve en sevdiğim içerik olduğu için özellikle sizlere bahsetmek istedim. Hem sizler için de bir fikir olmuş olur, almak istediğiniz ürünler varsa bakmış olursunuz. Fiyatları da gayet uygun. İsterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar size Gratis'in internet sitesinden almış olduğum pastelin likit allığından bahsetmek isterim. İsmi Show by Pastel Show Your Joy olarak geçiyor ve elli üç numarası. Bunun pembe tonu da vardı ancak ben şeftali tonunu özellikle tercih ettim. Hatta sizlere rengini de göstereyim elimde. Şu şekilde bir tonu var ve bunu yüzünüze uyguladığınızda hafif de şöyle dokunarak dağıttığınızda çok tatlı bir duruyor. Ee, ve de likit formda olduğu için zaten yüzünüzde pul pul bir görüntü de olmuyor kesinlikle. Fiyatı da gayet uygundu, indirimdeydi. on sekiz T L aldım ben. Arkadaşlar bir diğer almış olduğum ürün Gratis'in internet sitesinden yine Beaulis'in Started e, makyaj bazını aldım. İnternet sitesinden baktığımda yirmi beş milim olarak görünüyordu. Milimi az olacağını düşünerekten iki tane almak istedim. Ve ilk defa deneyeceğim. Yani bu makyaj bazını ilk defa deneyeceğim. Sonucunu çok merak ediyorum ve makyajların biliyorsunuz ki olmazsa olmazı e, temel olarak makyajınızı uygulamadan önce bazınızı uyguluyorsunuz. Zaten makyaj üzerine uyguladığınızda e, görüntü olarak çok hoş duruyor ve de pürüzsüz görünüyor. Bu makyaj bazının fiyatı yanlış hatırlamıyorsam on altı T L idi. Her ikisi zaten otuz iki T L'ye gelmiş oldu. Bir diğeri ise Note'un, e, Gratis'ten almış olduğum yine Note'un e, Gloss, Lip Gloss Ruju. Yine şeftali tonlarında ve kahve tonlarında görünüyor. Ben bu e, rujun diğer tonlarını da denemiştim. Ve diğer tonlarından da gayet memnun kaldığım için tekrar bu tonu da denemek istedim. E, dudağınıza ruju sürdüğünüzde e, hem e, kuru bir görüntüye sahip olmuyor, hem de diğer e, lip glosslar gibi e, pul dökülmeler olmuyor kesinlikle. Rengini de göstereyim ben sizlere. Şu şekilde bir kahve tonlarında rengi var. Bunun fiyatı ise Note Rouge yirmi beş T L idi. Arkadaşlar bir de Forever'ın e, çiçek sepetinden aldım ben bunu. Gratis ürünlerini göstermişken sizlere yüz temizleme cihazını da tanıtmak istedim açıkçası. Forever'dan yüz temizleme cihazı aldım ve aşırı beğendim gerçekten. Hem fiyat performans ürünü hem de rengi çok tatlı, baksanıza.
Şuradaki e, üzerindeki silikonlu. Silikonlu olduğu için de e, gayet sağlıklı oluyor. Cildinize uygulamak istediğinizde e, hem cildinize zarar vermiyor hem de gayet yumuşacık şu üst kısmı. Ön tarafıyla daha çok burun taraflarını, yani burnunuzun köşelerini ya da çeneniz, çene kısmı, gözaltı kısmına uygulamak için burayı kullanıyorsunuz. Şu arka kısmını da daha çok e, geniş kısımlara, yüzünüzdeki geniş bölgelere uyguluyorsunuz. Ve yakından da göstereyim, gayet yumuşak görünüyor. Fark etmişsinizdir sizler de. Dereceleri de bulunuyor, şu şekilde çalıştırıyorsunuz. Titreşimli. Bunun titreşim ayarını da ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin şu eksiye bastıkça titreşimi azalıyor. E, artıya bastığınızda titreşimi artıyor. Temizlemek istediğinizde hızını arttırabilirsiniz. Ve birçok rengi de vardı aslında. Sizler bakabilirsiniz, internet sitesinde yine vardır. otuz beş T L'ydi fiyatı. Lila rengi vardı, açık pembe tonu vardı, koyu pembe tonu vardı. Ben bu rengi çok tatlı bulduğum için almak istedim. Ve fiyatı da gayet uygun, kesinlikle tavsiye ederim. Şurada bir e, şarj aleti kısmı bulunuyor. Buradan bu aparatı çıkardığınızda şarj edebiliyorsunuz. Şunu da su geçirmemesi için özellikle yapmışlar. Ve içerisinde şarj aleti var. Çok minik, küçücük. Her yere taşıyabilirsiniz. Yani çantanızda bile bulunabilir. O kadar küçük bir alet. Şarj aletini de göstereyim. Bu şekilde minik bir şarj aleti var. U S B girişli. Bunu zaten aparatını sizler ön kısmına takıyorsunuz şu tarafa. Bu kısmına da şarj, e, kısmına takıp şarj ediyorsunuz. Arkadaşlar bir de gözaltı kapatıcısı aldım. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Beaulis'in Close It gözaltı kapatıcısı. Ee, ben bu tonda beklemiyordum açıkçası. Düştüm ancak bana göre biraz daha açık oldu bu ton. Ee, isterseniz bunun numarasına bakalım. Numarası yüz yirmi üç olarak görünüyor. Düzeltiyorum, yüz otuz iki yazıyor. yüz otuz iki numarası. Eğer sizler açık tenliyseniz bu, bu rengi tercih edebilirsiniz. Bunun fiyatı da yirmi beş T L'ydi aldığımda. Göstereyim ben size. Şu şekilde. Gayet yoğun. Bunu zaten pamukla uyguladığınızda göz altınızla bütünleşecektir diye düşünüyorum. İsterseniz, e, elinizde farklı tonda, daha koyu renkte bir ka-, gözaltı kapatıcısı varsa onunla birlikte karıştırıp uygulayabilirsiniz.
Bir diğeri ise Benri'nin Hindistan cevizli el kremi. İçerisinde gliserin ve E vitamini bulunuyor ve doksan mililitre. E, bu e, gratisten aldığım zaman fiyatı beş T L'ydi arkadaşlar. Hindistan cevizinin kokusuna bayıldığım için özellikle ben bunu almak istedim. Ve denediğimde de gayet memnun kaldım. Sizlere tavsiye ederim kesinlikle. Ben Fitme'nin ürünü olan fondöten. Yani makyaj yapmayı aşırı derece sevdiğim için aslında yani birçok fondöten denedim ve arasında en çok beğendiğim Fitme'nin bu fondöteni oldu. Günlük kullanım için gayet ideal ve de yüzünüze uyguladığınızda yüzünüzle kesinlikle bütünleşiyor. Ve ben esmer e, tonda olduğum için, yani cilt tonum koyu olduğu için yüz on beş numarasını tercih ettim. Sizler de isterseniz farklı tonları var, onlara yine bakmış olursunuz. Fitme'nin fiyatı e, otuz beş T L'ydi. Ve bir de Gratis'ten tonik aldım. E, Be Beauty'nin canlandırıcı toniği olarak geçiyor, iki yüz milim. Ve bunu daha önceden ben kullanmıştım ve kullandığınızda sizler de kesinlikle fark edeceksiniz. Yüzünüzü derinlemesine temizleseniz de toniği uyguladığınızda gözeneklerinizin gayet daha temiz olduğunu ve pamuktaki farkı göreceksiniz. Sizler kesinlikle tavsiye edeceğim ürünlerden bir tanesi bu olacaktır. Fiyatı da gayet uygun, on bir T L'ydi. Bir diğeri ise e, Gratis'ten yine Dream It Beauty'sin allığını aldım. İçerisinde hem kontür için e, rengi bulunuyor, hem highlighter'ı bulunuyor, hem de allığı bulunuyor. Ve özellikle allık ve de highlighter'ından bayıldım kesinlikle. E, hem cildinizle bütünleşiyor hem de çok güzel bir ışıltı katıyor cildinize. Elimin üzerinde de hemen göstermeye çalışacağım ben size, ancak ne kadar anlaşılır bilmiyorum. Yine de göstermeye çalışacağım. Kontür rengi bu şekilde. Belli oluyordur umarım. E, highlighter'ını göstereceğim. Highlighter'ı elimde pek belli etmese de yüzünüzü uyguladığınızda gayet hoş görünüyor. Allığını gösteriyorum. Allık tonu da bu şekilde. Arkadaşlar bir diğeri Hobby'nin saç şekillendirici kremi. Teki on üç T L'ydi. Yine miliminin az geleceğini düşünerekten iki tane aldım. on üç, on üç, yirmi altı T L'ye denk gelmişti zaten. Ve de özellikle durulanmadan kullanılmasını çok sevdim. Direkt duştan sonra saçlarınız nemliyken uyguluyorsunuz. Ve de içerisinde vitamin B beş bulunuyor. İsterseniz sizler yine internet sitesinde vardır. Oradan da bakıp alabilirsiniz. Arkadaşlar bir de Bepanthol'den vücut kremi aldım. Bir ya da iki hafta oldu alalı. E, bayağı da kullandım. E, hem e, cildi, cilt bariyerini yeniliyor. Cildinizde örnek veriyorum bir tahriş varsa, bir yara varsa yeniliyor cildinizi. Hem de yumuşacık yapıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Ve fiyatı da yetmiş beş T L'ydi, yüz elli milim.
Bir de e, Pantene'in saç bakım kremini aldım. Bundan önce ben e, Pantene'de zaten bu ürünü birkaç defa kullanmıştım. Onarıcı olanı da vardı. Belirgin bukleler de vardı. Belirgin buklelerden e, yeni yeni kullanmaya başladım. Ve gayet saça hoş gösteriyor. Yani hem bakımlı gösteriyor hem de saçınızı onarıyor. Ve durulanmaz kesinlikle. Saçınızı örnek veriyorum banyodan, duştan çıktıktan sonra hemen saçlarınızı uyguluyorsunuz. Saçınızı kuruttuktan sonra çok hoş bir görünüm oluyor. Yani fiyatı yirmi beş T L. Arkadaşlar bir de Gratis'ten e, Kolajen Be Beauty'nin yüz bakım kremini aldım. İçerisinde keçi sütü bulunuyor. Ben bunu genellikle makyajlardan önce kullanıyorum. Yani makyajdan önce, makyajınızı yapmadan önce kullanırsanız hem yüzünüzü nemlendiriyor hem de yaşlanma karşıtı olduğu için cildinizi onarıyor kesinlikle. Yaşlanma karşıtı ve tüm cilt tipleri için de uygun bu arada. İsterseniz bakabilirsiniz. Bunun fiyatı da yirmi beş T L'ydi. Evet arkadaşlar, bugün de videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu videoların da devamının gelmesini isterseniz eğer aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.